Silikon Vadisi, internet ve teknoloji sektörünü oluşturan binlerce şirketin merkezinin bulunduğu dünyanın en büyük teknoloji üssü. Silikon Vadisi Bankası ise bu bölgedeki birçok şirketi finanse ediyor. Amerika borsası güne kriz kapılarını açarak başladı. Hisseleri yüzde altmış oranında düşüş yaşayan Silikon Vadisi Bankası yolun sonuna geldi. Federal Mevduat Sigorta Kurumu Silikon Vadisi Bankası'nı kapattığını duyurdu. Federal Mevduat Sigorta Kurumu'ndan yapılan açıklamada, Silikon Vadisi Bankası'na Kaliforniya Finansal Koruma ve İnovasyon Departmanı tarafından sigortalı mevduatları korumak için kayyum atandığı aktarıldı. Amerika ekonomisi iki bin sekiz küresel mali krizinden bu yana Amerika'da yaşanan en büyük banka iflası olarak tanımladı. Federal Mevduat Sigorta Kurumu'nun sigortalı mevduat sahiplerini korumak için Santa Clara Mevduat Sigortası Ulusal Bankası'nı kurduğu ve Silikon Vadisi Bankası'nın tüm sigortalı mevduatlarının buraya aktarıldığı bildirildi. Bankanın varlıkları satılırken sigortasız mevduat sahiplerine gelecekte temettü ödemeleri yapılabileceği aktarıldı. Silikon Vadisi Bankası'nın bu yıl iflasa uğrayan ilk Federal Mevduat Sigorta Kurumu, sigortalı kurum olduğu kaydedildi. bin dokuz yüz seksen üçte kurulan Silikon Vadisi Bankası, teknoloji endüstrisi bankacılığında uzmanlaşan ve genellikle startuplara krediler veriyordu. Banka aynı zamanda halka arzlarına da yardımcı oluyordu. Yeni girişimler neredeyse yarısı personellerine ödeme yapma ve yedek finansman kaynaklarını Silikon Vadisi Bankası'ndan karşılıyordu. Silikon Vadisi Bankası'nın iflası Amerika ve Avrupa'da hisse senedi piyasasını olumsuz etkilerken, bankacılık hisselerinde genel olarak düşüşe neden oldu.